Tokat'a bağlı dağ köylerinden birinde, yolun tozlu ve çakıllı olduğu, kış aylarında karın metrelerce yükselip köyü adeta dünyadan kopardığı bir yerde küçük bir cami bulunuyordu. Ve bu caminin tek minaresi ovadan bile görünecek kadar yüksekti. Sanki gökyüzüne bir çağrı gibi dikiliyordu orada. Köyün merkezindeydi cami, etrafı yaşlı çınar ağaçlarıyla çevriliydi ve yaz aylarında bu ağaçların gölgesinde yaşlı adamlar oturur. Bardaklara dökülen çayları yudumlarken geçmiş günleri anlatır. Torunlarının haberlerini paylaşır ve sessizce akan zamanın tadını çıkarırlardı. Caminin içi son derece sade döşenmişti. Yeşil tonlarında halılar serilmişti zemine ve mihrabın yanında ahşaptan yapılmış eski bir minber vardı ki bu minber dedelerden kalmaydı. Yıllar içinde ahşabı koyulaşmış, yüzeyi nisellerin dokunuşundan parlamış ve basamaklarında zamanın ağırlığı hissedilir olmuştu. Hüseyin Hoca bu camide kırk yıldan fazla görev yapmıştı ve gençliğinde buraya atandığında köyde elektrik bile yoktu. Kış geceleri kandille aydınlatırlardı camiyi ve sabah ezanına kalkabilmek için su testisine güvenirlerdi. Çünkü evlerde saat diye bir şey bulunmaz. Zaman güneşin doğuşu ve batışıyla, mevsimlerin değişimiyle, rüzgarın esişiyle ölçülürdü. Şimdi yaşlanmıştı Hüseyin Hoca, saçları tamamen beyazlaşmış, sakalı kar gibi olmuş, elleri titremeye başlamış ve merdivenleri çıkmakta zorlanır hale gelmişti. Dizlerinde ağrılar vardı ve nefes alıp verirken bile yorgunluk hissediyordu artık. Emeklilik kağıtları nihayet gelmişti. Köyde son bir veda hutbesi okuyacak ve ardından şehre, kızının yanına taşınacaktı. Çünkü artık bu köyün sert kışlarına, yalnızlığına ve zorluklarına dayanacak gücü kalmamıştı bedeninde. Yerine Mehmet adında genç bir imam atanmıştı ve bu genç adam otuzlu yaşlarının başındaydı. İmam Hatip Lisesi bitirmiş, ardından İlahiyat Fakültesinden mezun olmuştu ve bu onun ilk resmi göreviydi. Dolayısıyla hem heyecan hem de endişe içindeydi. Şehirde doğup büyümüştü. Köy hayatını pek bilmezdi. Kış akşamlarının nasıl karanlık olduğunu, elektriğin nasıl kesildiğini, sobayı nasıl yakacağını tam olarak bilmezdi ama öğrenmeye istekliydi. Saygılıydı ve işini ciddiye alan biri olduğu belliydi ilk bakışta. Eylül ayının sonlarında köye gelmişti Mehmet. Hüseyin Hoca onu camide karşılamış, lojmana yerleştirmiş ve köyün düzenini anlatmaya başlamıştı. Sabah ezanını çok erken okumaması gerektiğini çünkü köylülerin alışık olmadığını ve rahatsız olabileceklerini, cuma günleri mutlaka erkenden gelmesi gerektiğini çünkü caminin temizlenmesi, halıların süpürülmesi, musluklarının kontrol edilmesi gerektiğini, kışın sobayı yakmasını unutmamasını, yoksa donacağını söylemişti. Sonra da cebinden küçük bir defter çıkarmış, Mehmet'e uzatmış ve bu defterin hutbe kayıtları için olduğunu, her cuma okuduğu hutbenin özetini buraya yazması gerektiğini, böylece arşiv oluşacağını ve sonradan gelecek imamlara faydalı olacağını anlatmıştı uzun uzun.
Defter oldukça eskiydi. Kapağı kahverengi sahtiyan kaplıydı ve kenarları aşınmış, rengi solmuş, içindeki sayfalar sararmış ve kokusu eski kitap kokusuydu. Nem ve zaman kokusu. Mehmet deftere bakmış, yapraklarının iyice sararmış olduğunu görmüş ama o an fazla incelememiş, sadece teşekkür etmişti ve Hüseyin Hoca da gülümseyerek elini sıkmış, omzuna vuruş ve şunu eklemişti. Bu defter uzun yıllardır burada. Benden önce de kullanılmış, sen de kullan, böyle devam etsin, gelenektir, önemlidir. Hüseyin Hoca ertesi hafta köyden ayrılmıştı ve veda hutbesi o kadar duygulu geçmişti ki cemaat ağlamıştı. Yaşlı kadınlar hüngür hüngür, genç adamlar sessizce gözyaşı dökmüş, eller öpülmüş, dualar edilmiş ve ardından oğlu arabayla gelip almıştı onu. Mehmet yalnız kalmıştı ve ilk haftası sessiz geçmişti. Köylüler yeni imama alışmaya çalışıyor. Mesafeli davranıyorlardı ama düşman da değillerdi. Sadece ihtiyatlıydılar çünkü Hüseyin Hoca'yı çok sevmişlerdi ve yerini doldurmak kolay değildi. Belki de imkansızdı. Mehmet günlerini düzene sokmaya çalışıyordu ve sabah ezanı okuduktan sonra öğle vaktine kadar ya kitap okuyordu ya da caminin bakımıyla ilgileniyordu. Halıları topluyordu, pencereleri açıyordu, avluyu süpürüyordu. Öğle namazı kıldırıyor, ardından öğrencileri geliyordu Kur'an dersi için ve çocukların sesleri camiyi dolduruyordu. Akşam namazı öncesi tekrar camiye gelip temizlik yapıyor. Akşam ve yatsı namazlarını kıldırıyor ve geceleyin lojmana çekilip yalnızlığıyla baş başa kalıyordu. Televizyon yoktu çünkü sinyal zayıftı. İnternet de pek çekmiyordu. Dolayısıyla kitaplarla vakit geçiriyordu çoğunlukla. Bazen pencereden dışarı bakıyor, köyün sessizliğini dinliyor ve kendi düşüncelerine dalıyordu. Ekim ayının ortalarında ilk cuma namazı yaklaşırken Mehmet hutbe hazırlamaya karar vermişti. Masaya oturmuş, notlar almış ve sonra Hüseyin Hoca'nın verdiği defteri hatırlamış, raftan indirmiş ve sayfaları açmaya başlamıştı. İlk sayfalar tamamen boştu. Birkaç sayfa çevirince Hüseyin Hoca'nın el yazısını görmüş ve tarih Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz olarak yazılmıştı. Hutbe konusu sabır ve tevekkül üzerineydi ve altında kısa bir özet vardı. Hangi ayetlerin okunduğu, hangi hadislere değinildiği, cemaatten gelen sorular ve bunlara verilen cevaplar düzenli şekilde not edilmişti. Mehmet birkaç sayfa daha çevirmiş, benzer kayıtlar görmüştü ve Hüseyin Hoca'nın son derece düzenli tuttuğu belli oluyordu kayıtlarından, her cuma için bir sayfa ayırmış, tarih atmış, konu belirtmiş ve özetlemiş, neredeyse kırk yıllık bir arşivdi bu. Ama defteri geriye doğru çevirdikçe, Hüseyin Hoca'nın yazısından önceki kayıtları görmüş ve bunlar farklı bir el yazısıyla yazılmıştı. Daha eski, daha kaligrafikti, mürekkep rengi solmuş kahverengiye dönmüştü ve tarihler altmışlı yıllara kadar uzanıyordu. Merak ederek okumaya başlamıştı Mehmet ve ilk sayfalar tamamen normaldi. Sıradan hutbe kayıtlarıydı. Konular hep benzerdi. Namaz, oruç, temizlik, komşuluk hakkı, aile içi ilişkiler gibi standart konular işlenmişti. Ama sayfa ilerledikçe kayıtların değişmeye başladığını fark etmişti ve ilk garip not Şubat bin dokuz yüz altmış iki tarihine aitti. Orada şöyle yazıyordu.
Bugün cemaat sırasında tuhaf bir şey oldu ve ben bunu anlamlandıramıyorum. Arka sıralarda biri oturuyordu ama yüzünü göremedim çünkü başı öne eğikti. Hiç kımıldamadı namaz boyunca. Secdeye gitti kalktı ama robotik gibiydi hareketleri. Namazdan sonra bakmak istedim ama kaybolmuştu. Cemaatten kimse görmemiş. Ben mi yanlış gördüm acaba diye düşünüyorum ama eminim. Oradaydı. Mehmet kaşlarını çatmış ve garip bir not olduğunu düşünmüştü. Belki yaşlı imamın yanılgısıydı. Belki ışık oyunuydu. Belki yorgunluktu ama yine de rahatsız edici bir şeyler vardı bu kayıtta. Devam etmişti okumaya ve bir sonraki cuma kaydı daha da tuhaftı. Tarih bir hafta sonraydı ve şöyle yazıyordu. Yine gördüm onu ve bu sefer daha önde oturuyordu. Ortada bir yerlerde, yine başı öne eğikti ve hutbe okurken fark ettim. Hiç kımıldamıyordu. Cemaatin hepsi hareket ediyor, öksürüyor, kımıldanıyor, yerini değiştiriyor ama o tamamen hareketsizdi. Sanki bir heykel gibi oturuyordu orada. Namazdan sonra bakmaya gittim. Yine yoktu ama halıda izi vardı. Birinin oturmuş olduğu belli oluyordu. Ve garip olan şu ki o yer ıslaktı. Sanki üstü sırılsıklam olan biri oturmuş gibi ıslaktı. Mehmet rahatsız olmuştu çünkü yazı son derece ciddiydi. Şaka gibi durmuyordu. Bir adamın gerçek gözlemlerini aktarıyor gibiydi ve sayfa çevirmiş, üçüncü hafta kaydını okumaya başlamıştı. Üçüncü haftadır geliyor ve artık ilk sırada oturuyor. Tam önümde, tam karşımda. Başı hala öne eğik ama bu sefer bir şey daha fark ettim ve bu beni çok korkuttu. Yüzü yok bu kişinin. Yani var ama özellikler yok. Gözler yok, burun yok, ağız yok. Sadece düz bir cilt var sanki silinmiş gibi. Ama bana dönük duruyor. Biliyor ki bakıyorum ona. Namaz sırasında secdeye gitti ama kalkmadı. Cemaat kalktı, o kaldı. Cemaat tekrar secdeye gitti, o hala aynı pozisyonda kaldı. Cemaat bitirdikten sonra bile kalkmadı orada. Ben minberden inene kadar, cemaat dağılana kadar. Orada kaldı ve sonra yavaşça doğruldu ama ayağa kalkmadı. Sadece oturur pozisyona geçti ve bana baktı. O düz yüzüyle baktı bana. Mehmet defteri kapatmış, ellerini üstünde tutmuş ve kalbi hızla çarpmaya başlamıştı çünkü bu artık basit bir yanılgı olamazdı. Bu bir tür hastalık belirtisi olmalıydı. Belki yaşlı imam hayal görmüştü. Belki zihinsel bir sorun yaşamıştı ama yazı o kadar detaylı, o kadar samimi, o kadar korkuyla doluydu ki şaka gibi durmuyordu hiç. Birkaç dakika düşündükten sonra merakı yenmiş ve tekrar açmıştı defteri. Bir sonraki sayfayı okumuş ve bu sayfa daha da kötüydü. Çünkü orada şunlar yazıyordu. Bugün benimle konuştu ve ben şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Hutbe okurken sesini duydum. Ağzı açılmadı çünkü ağzı yok ama sesini duydum. Kafamın içinden geliyordu sanki. Doğrudan beyniye konuşuyordu. Sıram geldi dedi ve ben dedim ki ne sırası ama sesli söyleyemedim. Sadece içimden geçirdim soruyu ve o da cevap verdi.
İmam olma sırası, senin sıran bitti. Artık benim sıram. Hutbeyi bitiremedim. Ellerim titremeye başladı. Sesim çatladı. Cemaat fark etti. Rahatsızlanmış sandılar. Namazı kıldırırken o hala oradaydı. İlk sırada, secde pozisyonunda, tamamen hareketsiz duruyordu ve namaz bittiğinde gitmelerini söyledim cemaate. Hemen çıksınlar, acele etsinler dedim. Hepsi çıktı ama o kaldı. Ben de kaldım. Uzun süre öyle durduk karşılıklı ve sonra o yavaşça ayağa kalktı. Çok yavaş, çok kontrollü bir şekilde ve bana doğru yürümeye başladı. Mehmet defteri kapatmış, ellerini üstünde tutmuş ve kalbi hızla çarpmaya başlamıştı çünkü bu artık basit bir yanılgı olamazdı. Bu bir tür hastalık belirtisi olmalıydı. Belki yaşlı imam hayal görmüştü. Belki zihinsel bir sorun yaşamıştı ama yazı o kadar detaylı, o kadar samimi, o kadar korkuyla doluydu ki şaka gibi durmuyordu hiç. Mehmet nefesini tutmuş ve sonraki satırları okumuştu hızlıca, elleri titreyerek. Yürürken hiç sesi çıkmıyordu. Adım sesi yoktu. Sanki havada süzülüyordu. Yaklaştı bana, çok yaklaştı. Kokusu vardı. Toprak kokusu, ıslak toprak kokusu ve altında başka bir koku, çürümüş bir şeyin kokusu. Tam önümde durdu ve uzandı elini, bileğimi tuttu. Eli soğuktu. Buz gibiydi ve yumuşaktı. Sanki eti eriyormuş gibi yumuşaktı. Parmaklarını hissediyordum tenimde ve bana bir şey söyledi. Bu sefer kafamda değil. Kulağıma fısıldadı ama dilini anlamadım. Tanımadığım bir dil. Eski bir dil belki. Belki de hiç dil değil. Sonra bıraktı bileğimi, geri gitti. Caminin kapısına doğru yürüdü ve kapıyı açmadan çıktı. Geçti duvardan, kayboldu gitti. Bir sonraki sayfa daha da garip. Neredeyse anlaşılmaz haldeydi çünkü el yazısı bozulmuştu. Çizgiler titriyordu. Mürekkep bazı yerlerde yayılmış, bazı yerlerde neredeyse görünmez olmuştu. Artık her gün görüyorum onu. Sadece cumalar değil, her namaz vakti geliyor. Gelip aynı yere oturuyor. Secde pozisyonunda kalıyor. Bazen sadece o var cemaatten. Başka kimse yok ama o var. Namaz kıldırıyorum ama kime kıldırıyorum bilmiyorum. Bir gölgeye mi, bir hayalete mi, bir hatıraya mı? Aynaya baktım bugün. Ve yansımam yok, elimi tuttum. Hala var, hissediyorum. Hareket ediyorum ama aynada görünmüyorum. Lojmana gittim. Komşuya seslendim. Cevap vermedi. Bağırdım. Kapısını çaldım. Duymadı. Anladım işte o anda. Ben de kayboluyorum. Yavaş yavaş, o benim yerimi alıyor. Beni siliyor. Yok ediyor. Ve son kayıt en kısası, en ürkütücüsüydü. Sadece birkaç satırdı ve şöyle yazıyordu. Artık ben de görünmüyorum kimseye. Ama camideyim. Hala buradayım. Arka sırada oturuyorum. Başka bir adam minbere çıkıyor. Tanımıyorum onu. Yenisi galiba. Yeni imam. Ben oturuyorum ve bekliyorum. Sıramı bekliyorum çünkü sıra dönecek. Hep döner. Hep dönmüştür. Hep dönecektir.
Mehmet defteri kapatmış, ellerini üstünde tutmuş ve uzun süre düşünmüştü. Belki bu bir çılgınlık eseri olmalıydı. Hasta bir adamın yazıları olmalıydı. Belki de birisi şaka yapıyordu. Eski imamları korkutmak için böyle şeyler yazıyordu deftere ama kim yapardı böyle bir şakayı? Kim uğraşırdı bu kadar detaylı, bu kadar korkutucu bir hikaye yazmakla? Hüseyin Hoca'ya soracaktı. Yarın telefon edecek, bu defterle ilgili bilgi alacak. Acaba o da okumuş muydu bu kayıtları? Acaba bilir miydi bu yazıları yazan adam kimdi diye düşünmüştü. Ama gece uyuyamamıştı Mehmet, yatakta döndü durdu. Pencereden camiye baktı ve karanlıktı. Sessizdi ama bir an için, sadece bir an için caminin pencerelerinden hafif bir ışık görmüş gibiydi. Sanki içeride biri kandille geziyordu. Sanki biri gece yarısı camide namaz kılıyordu. Sabah olduğunda ilk işi Hüseyin Hoca'yı aramak olmuştu. Telefon çalmış, çalmış ama açılmamış, üç kez denemiş, dördüncüsünde Hüseyin Hoca'nın oğlu açmıştı ve babası hastanede olduğunu, gece fenalaşıp yoğun bakıma kaldırıldığını, konuşamaz durumda olduğunu söylemişti. Mehmet geçmiş olsun dileyerek kapamıştı telefonu ve içinde garip bir korku uyanmıştı. Acaba bir bağlantı var mıydı? Acaba Hüseyin Hoca da mı görmüştü o şeyi diye düşünmüştü. Cuma günü gelip çatmıştı ve Mehmet hutbesini hazırlamıştı. Amel ve niyet üzerine bir şeyler yazmış, ayet ve hadis seçmiş ama aklı sürekli defterle meşguldü. O kayıtlar, o garip hikaye, o yüzü olmayan adam. Öğleden sonra camiye erken gitmiş, temizliği yapmış, halıları süpürmüş, abdest muslukların suyunu kontrol etmiş, her şeyin yerli yerinde olmasına dikkat etmişti. İçerisi sessizdi. Sadece dışarıdan rüzgarın sesi geliyordu ve minberin yanındaki dolaba baktığında eski bir kandil görmüş, çıkarmış, incelemiş, hala fitili vardı ve merak etmişti. Acaba bu mu? Acaba defterdeki adam bu kandili mi kullanıyordu? Acaba gece bu kandili mi yakıyordu diye düşünmüştü. Cemaat gelmeye başlamıştı yavaş yavaş, yaşlı adamlar girmişti önce, ardından orta yaşlı adamlar, sonra gençler, en son çocuklar gelmiş ve herkes yerini almış, sessizce oturmuş, beklemeye başlamıştı. Mehmet abdest tazelemiş, giyinmiş, minbere çıkmıştı ve hutbeye başlamadan önce, alışkanlık olarak cemaatten göz gezdirmiş, ilk sıralar doluydu, orta sıralar doluydu. Arka sıralarda birkaç kişi oturuyordu ve sonra görmüştü. En arka sırada, tam köşede, biri oturuyordu ve başı öne eğikti. Tamamen hareketsizdi. Sanki uyuyordu ama uyumuyordu. Sanki düşünüyordu ama düşünmüyordu. Sadece oturuyordu. Mehmet'in nefesi kesilmiş, kalbi göğsünde çarpmaya başlamış ve hayır, diye düşünmüştü. Bu olamaz. Bu sadece yaşlı biri olmalı. Sadece yorgun biri olmalı. Sadece başı öne düşmüş olmalı. Ama bakıyordu. Tam olarak göremiyordu yüzünü ama kişinin formu tanıdıktı.
Giysiler tanıdıktı. Yaşlı tip paltolar, eski tip takke, Hüseyin Hoca'nın giydiği türden giysilerdi bunlar. Mehmet hutbeye başlamıştı ve sesi titriyordu ama devam etmişti çünkü cemaat bekliyordu. Konuşurken bir kez daha arka sıraya bakmıştı ve kişi hala oradaydı ama şimdi başı hafifçe kalkmış gibiydi. Hala yüzünü göremiyordu ama kişinin Mehmet'e baktığını hissediyordu. O bakışı teninde hissediyordu, ruhunda hissediyordu. Hutbeyi bitirmişti, minberden inmiş, namaza durmuş, tekbir almış, cemaat tekbir almış, rukuya gitmiş, cemaat gitmiş, secdeye gitmiş, cemaat gitmiş ve ikinci secdeyi kaldırdıklarında Mehmet yan gözle arka sıraya bakmış. Kişi secdeden kalkmamıştı. Orada kalmıştı. Başı yerde, hareketsiz, sanki bir heykelmişçesine donmuş kalmıştı. Cemaat oturmuş, teşehhüd okumuş, selam vermiş, namaz bitmişti ve Mehmet dönmüştü arkaya, arka sıradaki kişi hala secdedeydi. Kalkmamıştı. Sanki unutmuştu kalkmayı ya da kalkamıyordu ya da kalkmak istemiyordu. Cemaat dağılmaya başlamıştı ve yavaş yavaş camide kalan kişi sayısı azalıyor. İnsanlar çıkıyor, selamlaşıyor, evlerine gidiyorlardı. Sonunda sadece birkaç kişi kalmıştı. Ve tabii en arkadaki, hala secdedeki kişi. Mehmet ayağa kalkmış ve yavaşça arka sıraya doğru yürümeye başlamıştı. Kalbi göğsünden çıkacak gibi çarpıyor. Elleri titriyordu ama yürüdü. Yaklaştı. Daha da yaklaştı ve artık görebiliyordu. Kişi secdede duruyordu. Paltosunun arkası görünüyordu. Yaşlı bir kumaştı. Yıpranmış, solmuştu. Mehmet bir adım daha atmıştı. Neredeyse dokunacaktı ki arkadan bir ses duymuştu. Muhtar gelmişti. Bir şey sormuştu. Bir konu hakkında konuşmak istiyordu ve Mehmet dönmüş, muhtarla konuşmuş. Sadece birkaç saniye, en fazla on saniye ama tekrar döndüğünde arka sıra bomboştu. Hiç kimse yoktu orada ve Mehmet koşmuştu sıraya, dokunmuştu halıya, ıslaktı. Oturulan yer tamamen ıslaktı. Sanki birinin giysisi sırılsıklam olmuş gibi ıslaktı halı ve bir koku vardı. Toprak kokusu, ıslak toprak kokusu ve altında başka bir koku, çürümüş bir şeyin kokusu, mezar kokusu. O gece Mehmet uyuyamadı. Lojmanda bütün ışıkları açık tuttu, kapıyı kilitledi, pencereyi kapattı. Camiye bakmadı ama yine de sesler duydu çünkü sesler geliyordu. Gece yarısı adım sesleri camiden geliyordu. Yavaş yavaş, ölçülü, düzenli adımlar. Birisi içeride yürüyordu. Bir aşağı bir yukarı, sanki nöbet tutuyordu. Sanki arayıp duruyordu bir şeyi. Mehmet kalktı. Pencereye baktı ve caminin pencerelerinden ışık sızıyordu. Çok hafif bir ışık, sarı bir ışık, kandil ışığı gibiydi. Titreyen, canlı bir ışıktı. Sabah olduğunda Mehmet camiye girdi. Her yer normaldi, temizdi, düzenliydi. Kilidi açmak zorunda kalmıştı çünkü kapı kilitliydi.
İçeride hiçbir iz yoktu ama kandile baktı. Dolaptaydı yerli yerinde ama fitilinde taze is vardı. Sanki yeni yanmış, yeni sönmüş gibiydi. Köyde o gün bir haber yayıldı ve bu haber Mehmet'e ulaştığında tüyleri diken diken olmuştu. Çünkü Hüseyin Hoca geceleyin vefat etmişti. Hastanede, yoğun bakımda, sessizce gitmişti ve saat tam olarak gece yarısı civarıydı dediler. Belki yarımı geçe, belki geçmeden, tam bilmiyoruz ama o saatlerdeydi. Cenaze namazı üç gün sonra köyde kılındı ve Mehmet kıldırdı namazı. Elleri titreyerek, sesi çatlayarak kıldırdı ve Hüseyin Hoca'nın tabutu caminin önüne konmuştu. Cemaat toplanmıştı. Herkes gelmişti. Köyün bütün sakinleri oradaydı. Mehmet namazı kıldırırken ilk sıraya baktı ve oradaydı. Hüseyin Hoca oradaydı ama nasıl olabilirdi ki tabut dışarıdaydı. İçerideyse bir şey vardı. Hareketsiz, başı öne eğik, secde pozisyonunda duruyordu ve Mehmet gözlerini kapadı. Namazı bitirdi. Hızla dışarı çıktı. Nefes alamıyordu neredeyse. Cenaze sonrası köylüler Mehmet'e yaklaştılar. Geçmiş olsun dediler. Teselli ettiler. Yaşlı bir adam, köyün en yaşlısı sordu. İyi misin evladım? Çok solgun görünüyorsun. Hasta mısın? Ve Mehmet bir şey yok dedi ama sesi çıkmamıştı neredeyse. Boğuk, zayıf bir sesti. O gece defteri tekrar açtı. Son sayfaları okudu. O korkunç kayıtları tekrar okudu ve sonra karar verdi. Yazacaktı, kayıt tutacaktı. Belki sonraki imam okur, belki anlar, belki bir şey yapabilir diye düşündü. Kaleme aldı. Tarih yazdı, bugünün tarihini ve yazmaya başladı. Bugün cemaat sırasında tuhaf bir şey oldu ve ben bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Yazdıkça elinin titrediğini fark etti ama yazdı. Devam etti. Detayları aktardı çünkü belki biri okurdu. Belki biri anlardı. Belki biri durdururdu bunu. Yoksa sıra dönecekti. Defterde yazıldığı gibi sıra hep dönerdi. Köyde aylar geçti ve Mehmet görevini sürdürdü. Namazları kıldırdı. Hutbeler okudu. Çocuklara ders verdi. Köylülerle sohbet etti ama her cumada arka sıralara baktı ve bazen oradaydı. Bazen değildi ama olduğu zamanlarda hep aynıydı. Hareketsiz, başı öne eğik, secde pozisyonunda kalıyordu ve Mehmet yazdı. Her seferinde yazdı. Deftere, aynı deftere. Çünkü belki sonraki okurdu. Belki sonraki anlardı ama Mehmet artık biliyordu gerçeği. Sonraki de yazardı çünkü sıra dönerdi. Hep dönmüştü, hep. Dönecekti. Kış geldiğinde Mehmet aynaya baktı ve yansıması hala vardı ama daha soluk görünüyordu. Sanki giderek silikleşiyordu. Fotoğraf çektiğinde yüzü bulanık çıkıyordu. Komşuya seslendi ve duydu ama bazen duymadığı günler de olmaya başlamıştı. Fark ediyordu. Kayboluyordu. Yavaş yavaş, günden güne. Bir gece defteri son kez açtı. Son sayfaya yazdı. Kısa bir not. Artık anlıyorum her şeyi. Bu yer birini tutuyor ve bırakmıyor. Kim gelirse gelsin. Eninde sonunda kalıyor burada çünkü burası öyle bir yer ki zaman farklı işliyor. Ruhlar sıra bekliyor ve ben de kalacağım. Arka sırada oturacağım. Yeni gelenin minbere çıkışını izleyeceğim ve bekleyeceğim. Sıramı bekleyeceğim.
Sonra kalemi bıraktı, defteri kapattı ve yarın yeni bir imam atanacağını biliyordu. Genç bir adam gelecekti. Mehmet görevi devredecek, defteri verecek ve söyleyecekti. Hutbelerini buraya yaz, arşiv olsun, gelenektir ve belki yeni imam okurdu kayıtları, belki anlamaya çalışırdı. Belki kaçmaya çalışırdı ama kaçamazdı çünkü sıra dönerdi. Bu küçük köyde, bu eski camide, minberin gölgesinde, çınar ağaçlarının fısıldadığı avluda, sıra hep dönerdi. Mehmet pencereden dışarı baktı ve karanlıktı. Sessizdi ama caminin penceresinden ışık sızıyordu. Hafif, titrek bir ışık, kandil ışığı ve Mehmet biliyordu. İçeride biri hutbe okuyordu boş bir camiye de, görünmez bir cemaate, sessiz dinleyicilere ve o cemaat orada oturuyordu. Bekliyordu. Sırasını bekliyordu çünkü sıra hep dönerdi. Döndükçe dönecekti, sonsuza kadar.